Buradaki bu korkulukların, bariyerlerin kifayetsizliğini açığa getirmiştim. Burada bir motosiklet çarpsa dahi bunlar dayanamayacaktı. Gülünç olmayın. Çocuk oyuncağı olmayın. Güldürmeyin kendinize. Bunun yıkılacağını ben beş yıl önce söyledim. yedi yıl önce. Daha önce araçlar uçtu. Burayı tutturdunuz bunları. Yazık, günah. Burada bakınız yani insan sağlığı. Araçlar geçiyor. İnsanlar geçiyor. Bunları hayati tehlikeye atmayın. Burada ölüm tehlikesi var. Şu daha önce burası yıkıldı. Şurası. Ben tesadüf geçtim gece. Hemen belediye aradım, yolu kapattırdılar. Bariyer çektiler. Zaten su dolmuştu her tarafa. Bunun yıkılma tehlikesi var. Bas bas videolarını çektim ben. Burayı asfalttan kapattınız. Burada araç geçerken devrilse bunun hesabını kim verecek ya? Kim mesul olacak? Yeter artık ya bak. Burası göçtü, göçüyor burası, göçüyor. Asfalttan doldurdunuz buraya. Asfalt yaptınız, doldurdunuz. İndim ben aşağıya. Taşlar oynuyor böyle. Göçecek burası. Yazıktır be. Yapmıyorsanız defolun gidin.